Şaban, herkes birini beklemez mi hayatta? O gelecek gemiyi. Ha? Ama o gemi gelmez Şaban.
Bek- Bekliyorsun da o gemi hiçbir zaman gelmeyecek. Ama istiyorsun ki o gemiye binmek istiyorsun.
Ya da gemiden ineni görmek. Ne gemi geliyor ne biz gidebiliyoruz.
Ne de ineni görebiliyoruz. Hiçbir zaman da göremeyeceğiz ama insan hep bir kalbinin derinliklerinde acaba binebilir miyim? Acaba onu görebilir miyim diye bekleyeceksin ama hayatın sonuna kadar gelmeyecek. O da gelmeyecek. O gemi de gelmeyecek.
Ah be Şaban.
Bir insan bir kere seviyor. Ama güncelleme mi?
Ya ne gerek var bir kamyonete turbo mu takılırmış ya?
Lan yüzde yüz değil de yüz beşle mi gideceksin Şaban?
Mal taşıyorsun bir şey
Evet, ihbara nasıl gideceksin? Yani ihbara yetişmen lazım.
Tamam da yani sen kovalamaca mı yapıyorsun, şey mi yapıyorsun? Hani-
Kovalamaca da yapıyoruz biz. Kovalamaç da var.
Lan çek şunu çek. Ya oğlum manyak mısın? <laughs> Siktir git. <laughs> Osman, biz seninle böyle mi anlaştık?
<laughs> He bak, Osman yemek parasını bile verdi sana.
Abiciğim bir şey lazım. Bize hızlı gitmek lazım.
Osman.
Yani sen amına ne demek diyorsun ya.
Evet.
Sen diyorum priz olduğunu düşün. Ben de şarj kablosu.
Evet. Periz demek mi?
Heh.
Perizime koyayım mı demek istedin?
Ha onu. <laughs> Hayır, o genel olarak yani bir şeye sinirlendiğinde amına koyayım derler. Türkler böyle. Ya amına koyayım ya falan yaparlar böyle.
Neden benim prizime koymak istiyorlar onu anlamadım.
Dolandırıcı bu, sakın inanma.
Ya prizine, <laughs> senin prizine değil. O genel söylüyorlar.
Neyime?
Hani sana karşı yanaysa böyle dese ki, söyle dese senin ben amına koyayım dese.
Evet.
Bu sana karşı olan bir şey. Yani senin ben prizine koyayım dersin.
Ya benim prizim yok ki.
Ya var var. Bunu detaylı bir şekilde anlatmamı ister misin?
Kaçlı priz?
İkili.
Nasıl yani? Helikopteri falan mı isteyeceksin? Ne isteyeceksin?
Nasıl da biliyor.
Oha.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Abi yok yok. Sikerler.
Ee,
Allah.
Zafer dedi ki öyle bir teklif yaparsa olursa söyle bana anasını sikeyim onun dedi.
hı. Zafer'e ne oluyormuş amına koyayım?
Yani anasını sikerim onun öyle bir teklif yaparlarsa anasını avradını sikerim dedi.
Ben de onun anasını sikerim. Amını sikerim, yurdunu sikerim, yaşatmam adamı.
<laughs> Onun var ya amına koyarım dedi. Ha, öyle dedi şefim.
Senin orospu ağzın sen kendi söylüyorsun değil mi bunlar orospu?
Öyle dedi. Ha, biri böyle bir teklif yaparsa onun anasını avradını sikerim.
Ona ona neymiş amına koyayım? Ona neymiş?
E, departmana bağlıymış.
Ha. O zaman o zaman senin de amına koyayım, onun da amına koyayım.
Hata hiç. Heh.
Bir şey söyleyeceğim, ne oldu? Ne <laughs> Bir dakika, ne oldu? Bir klip alsanıza ben gör.
Hüsnü'ye yakışır bir müebbet ya. Sonra kaçmadı mı Hüsnü? Bet kaplını kullanarak. Üf. Oradan... Ha siktir.
İntikal ediyorum.
Ne oluyor lan? Oğlumla ben de geçiyorum beş kilometre.
Dört. Destekler elinde olsa bize. Bir buçuk kilometre. Ee, kod sıfırlık durum yok.
Ne olmuş?
Durum nedir? Ee, köpek ısırmış.
Oh.
Bu adam Park Ranger değil mi ya? Olumlu.
Bak.
Hayvanlarla nasıl iletişime geçeceğini belirtmediniz mi bu arkadaşın?
Şefim ben on yirmi yedi yapmasını söyledim ama galiba on yirmi yediden kaçmış. Ondan kod sıfır attı.
Bir dakika. Banka aracı mı burada? Çok açık ya. Ah ananı sikeyim. Abi ben durdum ya. <laughs> Abi ben durdum ya. Kendi koşmaya devam etti ya. <laughs>
İnanma birader, yarın bir gün satarım zaten, problem.
Peki öyle uzaklar.
Amına koyacağım basta niye kalabalık ya?
Girme birader, biz de kalabalık yapıyoruz işte. Bırak ez geç hepsini.
Baklava mı dağıtıyorsunuz lan? Tamam. Amına kodumun hastanesi ya. elli beş kişi, elli bin, yüz milyon kişi orada ya.
Dolu kanka, adamlar, Adamlar geliyor a, a, şeye gidiyor diyor.
Bir kod atabilir misin?
Olur, şu an atabilecek durumda değil.
Nasıl?
Tekrardan yaşlı olduğumu hissettim. Teşekkürler abi.
Orospu çocuğu.
ya, İşte ya.
Adım bir on elli.
Komiserim vallahi bilerek olmadı ya.
Kolay gelsin.
İyi bakın kendinize, bay bay.
Malik.
Lan Malik mi lan o?
ya.
Müvekkilim içeride müvekkilim.
Nasıl ya?
Malik
Ya bizim bir tane şeyi hapse atmışlar ya. Avukat olarak beni çağırdı.
Ne?
Avukat mı?
Allah Allah.
E, part time.
Amına koyayım, hapiste yata yata avukat olmuş ya, baksana.
Öğrendim yata yata, amını sikeyim. İçeride herhalde.
Mahkemede kendini savunur.
Kolay gelsin.
Hüsnü, görüşeceğiz seninle Hüsnü.
Ya ne anlatıyorsun Kutere?
Lan yürü ver, boş yapma.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Lan orospu evladı bak beni çıldırtma, seni
Senin eksini toplayacak mantık kalmadı.
Gel, gel Ogi gel.
döverim burada.
Gel.
Lan ne yapıyorsun? Sikeyim seni mi? Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Niye ateş ediyorsun?
Silah söktü silah.
Seni kafanı sikeyim ya. <laughs> Sen malsın mal.
Bölgede kalın arkadaşlar. Kıpırdamayın.
Vallahi bir şey yok ya.
Bölgede kalın.
John bro, John bro.
Gel, gel.
Ben seni tanıyorum. Gel, gel John bro.
Tamam. Güvenlik amaçlı bölgede kalın.
Gel, gel. Yaklaş.
İmkan yaklaşma lan.
Tamam, tamam.
Geç aracına.
Tamam geçiyorum tamam.
Gel, gel.
Geçiyorum, geçiyorum John bro.
John bro gelsene, bir şey biliyorum ki gel diyorum. Gel işte.
Ulan durun.
Vallahi gel gel.
John bro bir şey yapmayacağız lan, yemin ederim bak. Vallahi bak yaklaş ya.
Değil o, gel.
Ya silah yok yok.
Yok yok komiserim yok, buyurun ya.
Yok işte.
Ne oluyor lan?
Evet. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum? Hayırdır?
Ne oluyor? Kenan gel.
Zentorno.
Zentorno.
Oğlum ne alaka? Nerede çatışıyorsunuz ya?
Gelmen lazım, otobandayız.
Amına kodum hayırdır lan?
Düştü. Kim düştü?
Kimsin oğlum sen?
Sıkın sıkın telsizden konuşmayın, geliyorum.
Yat aşağı.
Kötüyüm.
Ananı sikeyim.
Geldim gördüm.
Beyazlı. Kanka bu ne ya? Kanka arabalar ne? Bu ne?
Bizden de düşen var.
Sağa sola iyi bak.
Karşılar karşı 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 karşı. Ne?
La oğlum.
Ananı sikeyim. Az siktir ya. Hayır ya. Abi şaka ya. Şaka galiba.
Gireyim.
Hanımefendi.
Ay ne gidiyorsun be?
Şey, tuvalet kağıdı bitmişse biri getirebilir mi?
Hayır Bakma, bakma.
Acaba?
Tuvalet kağıdı bitmişse bir getirebilir misiniz?
Tamam hanımefendi, siz içeri girin. Hanımefendi lütfen içeri.
Kağıdı yok,
Tamam ben getireceğim size.
Tavus kuşu gibi kafamı gömerim bu betona.
on yirmi yedi.
Ya oğlum. Bırak. Çıkaranın da amına.
Cabbar Bey.
Efendim Zaya Hanımcığım.
Cabbar Bey. Tuvalet kağıdı geliyor mu?
Efendim?
Tuvalet kağıdı kalmamış burada.
Geliyor geliyor geliyor. Hemen geliyor. Cabbar Bey.
E, müsait misiniz Zaya Hanım?
Evet buyurun.
İleride ileride.
Ses mi var?
Evet. Cim var. Kaç kaç kaç.
Kaç Emre kaç.
Yapıyorum kaç.
Sın kadar ya.
Aman çık bazı aramızı sikecekler baş polis bu yanı çabuk. Yoruldum sizi taşmaktan şu an uyanın.
<laughs>
Ananı sikeyim. Allah atacağım şimdi kod doksan dokuza.
Oğlum bu nereye indi ya?
F I B, SWAT her şey buraya yakın.
Bu nereye indirdi? D'ye. Ulan hadi. Hı, hazır mısınız chat? Korkmayın. Lan beni ne <laughs> Beni ne yaptı? <laughs>